Merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha Life'ta ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Angela yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım. İlk Angela kız olduğu için kız olacak. Bunlardan istediğimiz saç şöyle bakalım. Bence bu olacak arkadaşlar istediğimiz saç. Nerede bir bakalım. Şurada bir saç var. Neyse bu işimize yaramaz zaten. Şimdi Angela'nın saçı böyle beyaz arkadaşlar. Sonra yarısı da beyaz şöyle gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi ön tarafını yapalım. Böyleydi. Ön tarafı şöyle de olabilir. Bence böyleydi arkadaşlar. Evet böyleydi. Pardon arkadaşlar, kaydı kapatmışım. Şöyle bunlardan ihtiyacımız olan bir şey yok. Şimdi arka saçlardan şundan alabiliriz sanırım. Evet. Bu yan saçlardan bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şimdi gözlere gelince Angela mutlu birisi böyle. Böyle gözleri var. Gözleri mavi bu arada. Hemen mavilikle değiştirelim. Angela'nın gözlerini mavi yapalım hemen. Evet. Şöyle halka. Gözünün içindeki şeyleri ayarlamayacağım. Bakalım burada neler var. Bunu yapacağım. Bundan bunu yapacağım. Arkadaşlar bence güzel gidiyor. Nereden bakayım bundan. Bundan da bir şey yapmayacağım. Şimdi giysiler. Giysilerden Angela'nın cupcake'li bir tane üstü var. Ondan bulmaya çalışacağım. Ama şu kedi tişörtü bence gayet de iyi gider. Kapşon olması da çok iyi bence. Şöyle yapalım. Kedisini de şöyle beyaza boyasak. Arkadaşlar bence kedisi beyaz kalsın çünkü böyle daha güzel gözüküyor. Şöyle bakalım. Burada bir tane şort var. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Ayakkabılarımızdan şunu seçelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şapkalardan bir tane kedi tacı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şundan olmaz arkadaşlar. Çünkü normal kedi kulakı bulmaya çalışacağım. Kedi kulakı yani, bunlardan değil. Bu arada arkadaşlar tavşan çekmemi istiyorsanız hemen 100 bin abone, 700 3000 aboneye ulaşırsak arkadaşlar Size tavşan çekeceğim. Bunu çıkartacağım bu arada. 300 bin like gelirse size tavşan çekeceğim arkadaşlar. Ama gelmezse maalesef çok üzgünüm, çekmeyeceğim. Abone olmazsanız, like atmazsanız falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar ben bunu kuyruk sandım. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Buna basalım. Bakalım. Burada kulaklık diyorum. Bakalım. Kedi kulağı var mı? Şurada kedi kulağı. Arkadaşlar kedi kulağımız varmış zaten.
Tamam tamam hadi.
Kedi kulağımız varmış zaten arkadaşlarım. Bakalım kedi yüzü vardı. Şurada kedi tipi. Arkadaşlar şundan takacağım. Takmak istemiyorum gerçi. Arkadaşlar. Şuradan 4, 3, 2. Tamam. Çıkartalım. Buradan arayacağımız bir şey yok. Bence Angela oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like, like, like. Bu arada arkadaşlar puanlarımızı yorumlara yazmayı unutmayınız. Like, like, like. Bay bay.